Herkese merhaba. Şimdi fotosentez reaksiyonları ile beraber devam edeceğiz. Fotosentezin girişini yapmıştık biliyorsunuz. Bu videoda reaksiyonlardan devam edeceğiz. Ve ben gerçekten tekrar söylüyorum, en sevdiğim konulardan bir tanesi bu. Fotosentez reaksiyonlarını biz müfredat yenilenmeden önce o kadar detaylı, o kadar karmaşık reaksiyonları anlatıyorduk ki şu anda gerçekten konu çok fazla sadeleşti. Ve biz kazanımlarımızda ne varsa arkadaşlar onu öğrensek bizim için yeterli. Yani bizim kazanımlarımızda fotosentez reaksiyonlarından hangi reaksiyon ya da ne önemliyse onu öğrenmeliyiz ki sadeleşme olayıyla beraber şu oldu. Fotosentez reaksiyonlarında reaksiyona ne girer ne çıkar. Yani ne tüketilir ne üretilir. Bizden istediği esas nokta bu. Biz de bu şekilde öğreneceğiz ve ben şimdi videomda bu şekilde sizlere anlatacağım. Fotosentez reaksiyonlarını arkadaşlar öncelikle ikiye ayıracağım. Şimdi burada genel hatlarıyla söyleyeceğim. Birincisi ışığa bağımlı reaksiyonlar. Ve ikinci evrede ışıktan bağımsız reaksiyonlar. Şimdi bunları arkadaşlar aydınlık evre, karanlık evre diye de söyleyebilir bize. Işıklı evre, karanlık evre, ışıktan bağımsız evre diye de söyleyebilir. Yani her şekilde söyleyebilir. İki şekilde gerçekleşiyor. Daha doğrusu iki reaksiyondan oluşuyor. Işığa bağımlı reaksiyonlar ya da aydınlık evre tepkimeleri, ışıktan bağımsız reaksiyonlar ya da karanlık evre tepkimeleri olmak üzere. Hatırlarsanız kloroplastın yapısını anlatmıştım bir önceki videoda. Grana dediğimiz üst üste bozuk para gibi dizilmiş yapılar vardı. Bir de içini dolduran sıvı stromaydı. Şimdi bu ışığa bağımlı reaksiyonlar granada gerçekleşir. Hatta biraz daha özele ineyim. Grananın tilakoid zar sisteminde gerçekleşir diyoruz. Karanlık evre ya da ışıktan bağımsız evre reaksiyonları stromada gerçekleşir. Bu ışıklı evrede ya da ışığa bağımlı reaksiyonlarda ışık doğrudan kullanılır. Işığı kullanan molekül de pigment yani klorofil molekülüdür. Ve bu olay sırasında ayrıca su kullanılır arkadaşlar. Ve olay gerçekleştikten sonra oksijen oluşur ve bu oksijen ne yapılır?
Atmosfere verilir. Hocam hepsi mi verilir? Hayır, ihtiyacı varsa bitki bunu kendi de kullanabilir. Ama fotosentezi o kadar çok yapıyorlar ki hem kendi kullanır, artanını da atmosfere verir. Bunun dışında ATP, NADPH dediğimiz moleküller üretilir. Bunlar ne olur peki? İşte bunlar ışıktan bağımsız reaksiyonlara gönderilir. Bu ışıklı evre dediğimiz ışığa bağımlı reaksiyonlarda kullanılan ve üretilen maddelerdir. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda ise arkadaşlar karbondioksit kullanılır. Bunun dışında bu ışığa bağımlı reaksiyonlardan gelen ATP ve NADPH kullanılır ve bizim genel olarak C6H12O6 olarak isimlendiririz. Genel olarak bu oluşur deriz ama şöyle diyelim yine de organik besin üretilir. Bu organik besin bir glikoz olabilir, fruktoz olabilir, galaktoz olabilir, amino asit olabilir, vitamin olabilir, yağ asiti olabilir. Çeşitlendirebiliriz. Ama biz reaksiyonumuzu yazarken genelde bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Ve ayrıca burada ne oluşur dersek, şu ışığa bağımlı reaksiyonlardan gelen ATP ve NADPH burada kullanılıyor ya. Olay sonucunda oluşan ADP, inorganik fosfat, bu ATP'yi harcadığımız zaman ADP ve inorganik fosfata dönüşüyor. Ve NADP ne diyelim oluşur, üretilir demeyeyim, oluşur. Ve aydınlık evre dediğim ışığa bağımlı reaksiyonlara gönderilir. Bu şekilde aralarında alışveriş var. Şimdi bir yanılgıdan bahsedeceğim. Daha sonra yine söyleyeceğim. Işığa bağımlı reaksiyonlar gündüz, ışıktan bağımsız reaksiyonlar sanki gece oluşuyormuş gibi sizde bir algı oluşuyor. Ama böyle bir şey kesinlikle yok. İster ışığa bağımlı, ister ışıktan bağımsız reaksiyon olsun. Fotosentezin her iki reaksiyonu da sadece gündüz gerçekleşir. Çünkü bu bir fotosentez, zaten aydınlıkta oluyor, ışık karşısında oluyor. Hocam bu ışıktan bağımsız ya. Gündüz ışığa bağımlıyı yapsa yapsa yapsa, gece de bunu yapsa olmuyor mu? Hayır. Bu reaksiyonlar aslında bir sırayla anlatıyoruz ama sanki sıralı değil, yani aynı anda gerçekleşiyor. Bir yandan bu olurken bir yandan da bu reaksiyonlar gerçekleşiyor arkadaşlar. O yüzden ışığa bağımlı reaksiyonlar ve ışıktan bağımsız reaksiyonların ikisi de gündüz olmak zorundadır. Sadece ışığa bağımlı reaksiyonlarda ışık doğrudan kullanılırken ışıktan bağımsız reaksiyonlarda ışık doğrudan kullanılmaz. Sadece burada gerekli olan malzemeler bu reaksiyonda üretildiği için bu da dolaylı olarak ışığa bağlıdır. Şimdi gelelim reaksiyonlarımızın içeriğine.
Önce ışığa bağımlı reaksiyonlar. Birincisi ışığa bağımlı reaksiyonlar. Ben önceden anlatırken sürekli aydınlık evre falan diyordum. O yüzden hep aydınlık evreye gidiyor ağzım. Yine öyle demek istiyorum. Daha önce biz ışığa bağımlı reaksiyonları devirli fotofosforilasyon, devirsiz fotofosforilasyon diye uzun uzun anlatıyorduk. Onlar da çok güzel reaksiyonlardı gerçekten, ben çok seviyordum. Ama burada daha özet geçeceğiz. Şimdi ışığa bağımlı reaksiyonlar ökaryotlarda nerede olur? Ökaryotlarda kloroplastın granasında olur. Hatta tilakoid zarların üzerinde olur. Prokaryot olanlarda ise nerede olur? Hücre zarı kıvrımlarında olur. Hücre zarı kıvrımlarında, sitoplazmadaki enzimlerde olur diyoruz. Şimdi bu olay için kesinlikle ve kesinlikle klorofil gereklidir. Çünkü ışığa bağımlı reaksiyonlarda ne görev alıyor? Işık görev alıyor. Bu olayda şöyle madde madde yazayım. Işık görev alır. Işığı emen molekül de klorofildir. Arkadaşlar klorofilin içinde fotosistem adını verdiğimiz bir yapı var. Şimdi bu fotosistem 1, fotosistem 2, bunu yazan kaynaklarınız varsa bunlar müfredattan çıkarıldı. Kafanızı karıştırmayın. Klorofil gereklidir. Klorofil ışığı emer. Ardından burada klorofilin ışığı emmesiyle beraber elektron taşıma sistemi dediğimiz ETS adını verdiğimiz bir sistem görev alır. ETS'nin de burada görev aldığını mutlaka bilelim arkadaşlar. Burada elektron taşınması gerçekleşecek. Bu elektron taşınmasıyla ATP yapılacak. Şimdi anlatacağım. Bunun dışında burada enzim görev almaz mı? Evet, enzim görev alır ama enzim burada çok az görev alır. Olay daha çok elektronların taşınmasıyla gerçekleşir. Dolayısıyla burada enzim görevli olduğu için mutlaka enzimi etkileyen faktörler, örneğin sıcaklık gibi bu tepkimeleri de etkiler ama az etkiler. Çok az etkiler çünkü burada enzim çok azdır. Ve burada su kullanılır. Şimdi suyun çok önemli görevleri var burada. Suyun 3 önemli görevinden bahsedeceğim. Bunları bilsek güzel olur arkadaşlar. Birinci görevim. Daha önce Hill reaksiyonunu anlatmıştım bir önceki videoda. Orada da söylemiştim. Su oksijen gazını atmosfere verir. O zaman atmosferik oksijenin kaynağı sudur değil mi? 1. Bu suyun birinci görevi olmuş oldu. 2.
Hidrojenini NADP dediğim moleküle verir. NADP hidrojeni alır ve ne olur? NADPH olur. O zaman ikinci görevim NADPH üretmek. Tamam. Peki fark ettiniz mi? Su oksijenini bir yere verdi, hidrojenini bir yere verdi. Su kendini parçaladı bu olay için. İşte ışığa bağımlı reaksiyonlarda su görevlerini yerine getirmek için kendini parçalıyor arkadaşlar. Burada su parçalanıyor. Bir sonraki görevi de su hem hidrojenini veriyor hem de yapısında elektronlar var. Bu elektronlar NADP aracılığıyla elektronların NADP'ye gidebilmesi için bu ETS üzerinden aktarılıyor. İşte bu elektronlar da tekrar elektron aktarımında görev alıyor. Bu şekilde şöyle yazayım. ETS'de aktarılır ve bu aktarım yapılırken bu elektronlar bir elemandan öbürüne giderken arada bir enerji kaybı yapıyorlar. İşte o enerji, açığa çıkan enerjiyle beraber de ATP yapılıyor. O halde üçüncü görevi de nedir? Elektron açığını gidermek, elektron yapmak diyebiliriz. Şimdi bu ışığa bağımlı reaksiyonlar bu şekilde. Şimdi ışık olayıyla beraber fotosentez yapılıyor ama şurada dedim ya su parçalanıyor işte. Su burada ışık sayesinde parçalanıyor. Su ışık sayesinde parçalanır. Ve oksijeni atmosfere gider, hidrojenini ve elektronunu NADP'ye tutar. İşte suyun ışık sayesinde parçalanmasına fotoliz adını veriyoruz. Foto neydi? Işık. Liz parçalanmak. Işıkla parçalanmış oluyor. Aydınlık evre reaksiyonları bu şekilde. Şimdi burada bilmem gereken noktaları teker teker açalım. Burada ışığa bağımlı reaksiyonlarda klorofil ışığı emer arkadaşlar. Klorofil ışığı emdiği zaman olayın biraz daha mantığına geçiyorum. Klorofil ışığı emince klorofildeki bu elektronlar daha yüksek enerji seviyesine çıkıyorlar. Elektronlar o kadar enerjik oluyorlar ki yerlerinde duramıyorlar ve klorofilden ayrılıyorlar. Bu klorofilde elektron vardı ve bu elektron klorofilden ayrıldı. Çünkü yerinde duramıyor, enerjisi arttı.
Artı nereye gitti peki? Elektron taşıma sistemi dediğim yere gitti. Arkadaşlar burada şöyle elemanlar var. Temsili olarak böyle gösteriyorum. Bu elemanlar elektronu alıyorlar. Bu aldıktan sonra bu elektronu öbürüne veriyor. Sonra bu aldıktan sonra öbürüne veriyor. İşte bu şekilde elektronları aktarıyorlar. Ama tam bir elemandan öbürüne elektron giderken enerji açığa çıkıyor. İşte bu enerjinin bir miktarı ısı olarak kaybolurken bir miktarıyla da ATP yapılıyor. Nasıl yapılıyor? ADP ile inorganik fosfat birleşiyor. Bu enerji buradaki yüksek enerjili bağda toplanıyor ve ATP olmuş oluyor. İşte bu şekilde bu evrede ATP yapılmış oluyor. Şimdi burada indirgenme ve yükseltgenme tepkimelerinden bahsetmek istiyorum. Bunu bize soracak. Diyecek ki işte elektronu aldı, indirgendi mi, yükseltgendi mi? Bu kimyada da karşınıza çıkıyor. Şimdi şu klorofil ilk olarak ışığı emdiği zaman bu elektron yüksek enerji seviyesine ulaşıp buradan gitmedi mi? Gitti. İşte elektron verdi değil mi klorofil? Verdi. Elektron veren yükseltgenir. Elektron alan indirgenir. Bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela hiç paranız yok. Hiç paranız yok. Sıfır. Borç aldınız. Borç alınca ne oldu? Eksiye düştünüz değil mi? Ben böyle aklımda tutuyordum. Size de bu yöntemi söylemek istiyorum. Borç aldınız, para, indirgendiniz. Ama parayı veren borç verdi, onu geri alacak. Ne olacak? Yükseltgenmiş. Veren yükseltgenir, alan indirgenir. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada elektron taşıma sisteminde bu şekilde ATP yapılmış oluyor. O halde ben ışığa bağımlı reaksiyonlarda ATP yaptım mı? Yaptım. Neyle? Elektron taşıma sisteminde elektronların taşınmasıyla. Peki NADPH yaptım mı? Yaptım. Neyle? Su fotolize uğradı. Onun hidrojenlerini aldı. NADPH üretilmiş oldu. O zaman burada ATP ve NADPH üretilir ve nereye gönderilir? Işıktan bağımsız reaksiyona gönderilir diyoruz. İşte olay bu şekilde. ATP ve NADPH bu şekilde ışıktan bağımsız evreye gönderiliyor. Şimdi ben bu evreyi toparlayacak olursam, ben bu evrede ışık Klorofil, su, ADP ve inorganik fosfat, NADP, ne yaptım bunları? Kullandım. Bunlar kullanılır. Peki ne ürettim? Oksijen. Oksijen nereye gitti? Atmosfere. Ne ürettim? ATP. Ne ürettim? NADPH. Bu ikisi nereye gitti? Işıktan bağımsız reaksiyonlara gitti. Ve bunları ne yapmış oldum? Üretmiş oldum diyoruz. İşte ışığa bağımlı reaksiyonlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim ışıktan bağımsız reaksiyonlara. Hemen yazalım. Işıktan bağımsız reaksiyonlar. Işıktan bağımsız reaksiyonlar nerede olur? Önce ondan bahsedeyim. Ökaryotlarda kloroplastın stromasında olur. Prokaryotlarda sitoplazmada olur. Onlarda kloroplast yok. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmem gereken, enzim çok kullanılır. Bu enzimatik bir tepkimedir. Çok fazla enzim görev aldığı için sıcaklıktan çok fazla etkilenir. Burada dışarıdan karbondioksit alınır havadan. Dolayısıyla karbondioksit kullanılır diyoruz. NADPH ve ATP kullanılır. Bunlar nereden geliyordu? Işığa bağımlı reaksiyonlardan. NADPH ve ATP kullanılarak burada organik madde üretilir arkadaşlar. Organik madde üretilir. Ayrıca yine şunu da belirteyim, her yerde olmaz. Burada su da üretilir. Hatırlarsanız 12 su giriyordu, 6 su çıkıyordu reaksiyona. Burada su oluşumu da vardır diyoruz. Şimdi burada olan olay şöyle. ATP harcanıyor ya. NADPH da burada harcanıyor. NADPH'ı burada tüketiyorum ve NADP kalıyor. ATP'yi tüketiyorum. ADP ve inorganik fosfat oluyor. Şu iki molekül tekrar ışığa bağımlı reaksiyonlara geri dönüyor. Neden geri dönüyor? Tekrar ATP ve NADPH olabilmek için. Böylece döngü sağlanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi şurada ışığa bağımlı reaksiyonlarda NADP hidrojeni almış mıydı? Almıştı. Alan ne oluyordu? İndirgeniyordu. O yüzden ışığa bağımlı reaksiyonlarda NADP ne yaptı? İndirgendi.
Işıktan bağımsız reaksiyonlarda NADPH hidrojeni ne yaptı? Verdi. Veren ne yapıyordu? Yükseltgeniyordu. O yüzden burada NADPH ne oldu? Yükseltgendi diyoruz. Bu da karşımıza çıkar arkadaşlar. Şimdi gelelim olaylara. Buna ayrıca şunu da belirteyim. Calvin döngüsü adı da veriliyor. Melvin Calvin dediğimiz bilim insanı bunu bulmuş. O yüzden Calvin döngüsü de denebiliyor. Burada şu organik madde üretilir dedik ya. Şöyle yapayım. Organik madde olarak PGAL dediğimiz bir madde var. 3 karbonludur bu arkadaşlar. Aslında organik madde olarak PGAL üretilir. Burada PGAL dediğimiz molekül neye dönüşebilir? Elimde olan bu reaksiyon sonucu olan PGAL. Bu molekül arkadaşlar birleşerek, dönüşerek daha doğrusu glikoza dönüşebilir. Buradan glikoz oluşabilir. Ya da buradan işte galaktoz oluşabilir. Ya da buradan fruktoz oluşabilir. Ya da buradan ne bileyim işte yağ asiti oluşabilir. Ya da PGAL molekülüne azot tuzları eklenir topraktan alınarak. Azot tuzları eklenerek amino asit oluşabilir. Veya bazı vitaminler oluşabilir yine azot tuzları eklenerek. Ya da azotlu organik bazlar oluşabilir. Yani her türlü maddeyi üretebilirim ama neyden? PGAL'den. Nasıl üretebilirim? Dönüşüm yaparak, yani şu molekül temelde elimde vardır fotosentezde ve dönüşüm tepkimeleriyle şu maddeler oluşabilir. Böylece diğer organik maddeleri de üretmiş olurum. Bitkiler fazla glikozu, fotosentezle ürettikleri fazla glikozu nişasta halinde depo ederler. Geçici olarak ilk ürettiklerinde kloroplastta depo ederler. Ardından bu nişastayı kalıcı depo edeceklerse eğer sükroz haline getirip lökoplasta taşırlar ve lökoplastta kalıcı nişasta halinde depo ederler diyoruz arkadaşlar. İşte bu şekilde ışıktan bağımsız reaksiyonları da yapmış olduk. Şimdi karşınıza çıkacak olan bir şey daha var. Kemiozmosis dediğimiz ya da kemiozmotik hipotez. Bu nedir? Aslında bu arkadaşlar böyle karmaşık, yoğun bir şey değil. Lütfen sadece bilmemiz gerekenleri bilelim. Hatırlayın, bu neydi? Kloroplasttı. Üst üste bozuk para gibi dizilmiş yapılar vardı. Biz bunlara ne diyorduk? Grana. Bunlar şöyle zarlarla birbirine bağlıydı. Şimdi ben şu görmüş olduğunuz yapı var ya, grananın tilakoid zarı.
Bu ne? Tilakoid zar. Çok küçük oldu. Görünüyordur umarım. Bunu ben dışarı alıp şöyle inceleyeceğim. Şu bir tilakoid zar olmuş olsun arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Şu tilakoid zarın şurası dışa bakan kısmı değil mi? Dışı ne ile dolu? Stroma. İçi ne? Boşluk. Tilakoid boşluk. Şimdi ben bunu inceliyorum. Bunun üzerinde arkadaşlar şöyle elektron taşıma sistemi elemanları var. ETS diyorum buna. Burada ETS elemanları var. Şurada da bir enzim var. Bu enzimin adı ATP sentaz enzimi. Peki aydınlık evrede ne oluyordu? Hatırlayın. Su molekülleri fotolize uğramıyor muydu? Hidrojen, oksijenler de nereye gidiyordu? Atmosfere gidiyordu. Bu suyun fotoliz olmasıyla beraber arkadaşlar hidrojen yoğunluğu tilakoid boşlukta artıyor. Bol miktarda artıyor. Aynı zamanda stromadan da buraya hidrojen iyonu geçişi oluyor. İşte bu fazlalık hidrojenlerin fazla olduğu için dışarı çıkması, yani nereye çıkması gerek? Stromaya çıkması gerek. Çünkü stromadan da içeriye girdi. Bu hidrojenler stromaya çıkmak için bir yol arıyorlar. O yolda şu enzimin içinden geçiyor. Buradan bu hidrojenler dışarı çıkarken ATP sentaz enzimini aktifleştiriyorlar ve burada ATP üretiliyor. İşte biz bu olaya bu şekilde ışık yardımıyla fotosentezde ATP üretilmesine fotofosforilasyon diyoruz. Bu olaya da kemiozmozis diyoruz. Bu kadar basit. Yani ışıklı evrede, ışığa bağımlı evrede tilakoid zar üzerinde ATP üretim mekanizmasını anlatıyor bize kemiozmozis. O yüzden çok büyütecek bir şey yok. Burada ışık yardımıyla ATP üretildiğini, buna da fotofosforilasyon dendiğini bilmemiz yeterli. Şimdi arkadaşlar şöyle ben kloroplastı geniş olarak göstereceğim. Çift zarlıydı. Evet. Şurada neler vardı? Üst üste dizilmiş tilakoid zarlar vardı. Burada grana dediğimiz bölümdü burası. Hangi reaksiyonlar gerçekleşiyor? Işığa bağımlı reaksiyonlar gerçekleşiyor. Peki stromada ne gerçekleşiyor? Işıktan bağımsız reaksiyonlar gerçekleşiyor. Bu böyle bir döngü şeklinde arkadaşlar. Şimdi ben ne girer ne çıkar burada göstereyim. Işık.
Nereyi doğrudan etkiler? Işığa bağımlı reaksiyonlar, yani granayı. Dışarıdan ayrıca ne girişi olur buraya? Su girişi. Atmosfere ne verilir? Oksijen verilir. Işığa bağımlı reaksiyonlardan ışıktan bağımsız reaksiyonlara ne geçişi olur? ATP ve NADPH. Geldim ışıktan bağımsıza. Dışarıdan ne girer? Karbondioksit. Bu evrede ışıktan gelen, ışıklı evreden gelen ATP ve NADPH kullanılır. Üretilen ADP ve inorganik fosfat. Ayrıca NADP ışığa bağımlı evreye geri gönderilir ve ne çıkar? Kısaca glikoz yazıyorum ya da organik besin çıkar. İşte bakın bu döngü tam olarak fotosentez evrelerini bize ne yapmış oldu? Anlatmış oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Işığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonlar böyle, hiç kafa karıştırmaya gerek yok. Bilmemiz gereken şeyler hangi reaksiyonlarda dışarıdan hangi madde girişi olur, hangi madde çıkar, evreler arasında geçiş yapılırken gönderilen maddeler. Ayrıca her iki reaksiyonda enzim görev alır. Fakat ışıktan bağımsız reaksiyonlarda enzim daha etkindir. Ayrıca her iki reaksiyonda gündüz gerçekleşir. Kesinlikle gece gerçekleşmez diyoruz. Evet, olay bu. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.